Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceleriniz olsun. Evet, şimdiden koç yiğitler başladı sarmaya. Hav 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 etmeye. Kurtçular maşallah maşallah kurtçulara. Bakın. <laughs> Maşallah. Kış yavruları sert olur diyorlar ya, harbiden de sertler yani. <laughs> Ayakta duramıyor. Maşallah koçlarıma. Bakın. Kulağını emiyor. Birbirlerine hırlıyorlar <laughs> maşallah. Anneleri gitti. Dışarı çıktı, bir hava alsın, gelecek şimdi ya. Maşallah yavrularımıza. Yüzlere bakar mısınız? Yeni kurtçularımız arkadaşlar. Maşallah maşallah. Pitbull yüzlüler. Maşallah yavrularımıza. <laughs> Evet arkadaşlar, yavrularımız maşallah var, sağlıklı. Şimdi iç içe girdiler. Bunlar bayağı sert olacak. Tosun Paşa uyudu.
Tosun Paşa uyudu maşallah Tosun Paşa'mıza. Arkadaşlar bunlar kış yavrusu, sert olacak dediler. Sert olacak yani harbiden de. Şimdiden belli ettiler. Sert hayvanlar. Allah nazardan saklasın. Bak bak. <laughs> Ortalık karıştı. <laughs> Düşünsene bunların hepsi büyüdü. Burada hiçbir şey bırakmazlar. Ne domuz kovalarlar ne kurt kovalarlar ya. Değil mi? Maşallah tosunuma. Annemiz geldi. Gel kızım. Annemiz geldi. Maşallah annemize. Bakın bongolitunla yalı da burada hazır. Sütü bol olsun. Evet arkadaşlar, yavrularımıza yorumlarınızı bekliyoruz. Hırçın yavrularımız bizim bunlar. Maşallah var bunların. Hırçın beş kardeş. Kara kafalılar. Kara kafa çetesi diyor bunlara. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyorum.